Selamünaleyküm arkadaşlar. Çok tehlikeli bir içerik. Ne söyleyeceğimizi bilemiyoruz ama sahte motor yağlarıyla alakalı Abdullah Usta'ya dedim ki ustam sahte motor yağını anlayabilir misin?
Sahte motor yağını adam isterse anlayamam abi.
Sen anlayabilir misin?
Yani o merdiven altında <laughs> üreten kalitesiz herifler
Onları isterse
isterse anlayamayız. Yani öyle bir yapıyorlar ki ben biz çok şunu duyduk yani kendi bayisine sahte yağ satan adamlar duyduk. <laughs>
arkadaşlar sahte yağ furyası ben internette izliyorum. Bunların işte bidonlarını bidonlarını vesaire değiştiriyorlar. Şöyle geleyim. Şöyle bir tane shell alayım elime. Bunun bidonlarını falan değiştiriyorlar. Yok efendime söyleyeyim kapak açılımını değiştiriyorlar. Efendime söyleyeyim işte yok Q R kod koyuyorlar vesaire. Bunu yetkili bir satıcı olmadığı sürece arkadaşlar aldığınız her yer sahte yağ veriyor olma şansı var. Bunu söyleyeyim.
Aynen.
Yok efendim bunu arabaya koyarken koyuydu. Yok efendim bunun işte kapağında şey var. Yok efendim bunun Q R kodu var. Şu gördüğünüz bidonu ve Q R kodunu kopyalaması, hatta çakma bir site yapılması arkadaşlar günümüzde çok basit. Biliyorsunuz ki biz Türkler orijinalinden çok çakmasını yapmayı <laughs> seviyoruz.
Ya abi biz bunu şimdi döküyoruz ya bu bidonu. Ne abi işimiz bitti değil mi?
Hı hı.
Kapağını kapatıyoruz, çöpe atıyoruz. Geliyor.
Veya delerek atıyoruz.
He. Yani ne yapıyor? Hurdacı geliyor. Plastikçi topluyor. Sonra plastikçi toplama merkezine götürüyor. İşte orada çakallar, bu işi yapacak çakallar gidiyor bu bidonların sağlamlarına bakıyor. Yıpranmamış, çizilmemiş, çürülmemiş. Kapak onun için önemli değil. Kapağı birebir çakıyor zaten. Geliyor yenini kapağını koyuyor, istediği yağ koyuyor içine. Al sana orijinal bidon.
Ben sana bir şey daha söyleyeyim mi? Bir de bunlar ne yapıyor biliyor musun? Özellikle bu bidonları topluyorlar. Bunun öğütme merkezi var. Yani öğütme dediğim bunu böyle bir geri dönüşüm he.
Hmm. Geri dönüşüm.
Bunları ne kadar delik olursa olsun ne yapıyor biliyor musun? Bunları alıyor, topluyor. Hepsi aynı renk olacak ama. Bir tane çark var. Çarkın içine atıyorlar. Buna paramparça oluyor. Küçük küçük böyle pirinç tanesi gibi oluyor. Anladın mı?
Hı hı.
Bu pirinç tanesini de bir makine var. Makineye koyuyorlar. O makine bunu eritiyor. Bunların kalıplarına basıyorlar. Yani aynı bidonun kalıbını basıyorlar. Tamam mı? Sağlı sollu. Ondan sonra yukarıdan makine bu şeyi bırakıyor abi. Ee, bidonun şey kalıbını böyle aşağı doğru bırakıyor abi. O kalıp kapanıyor ya. Şuradan havayı bir koyuyor. Fup, al sana bidon. O yanlarda da soğutma var radyatör gibi. Al sana bidon çıktı. Yani şu bidonun maliyeti iki lira yok. Belki de hani seri üretimde iki lira üç lira yok.
Ne?
O yüzden bu bidonu delsen de delmesen de bunu adam üretmek istediği zaman anasını ağlatıyor.
Ya işte adam belki orijinalle daha çok yakın olsun.
Ha. Orijinaline yakın olsun diye aynı birebir aynısını üretiyorlar.
Üretmeden, üretmeden değil. Hani şu hologram, hologram bilmem neleri var ya.
Abi bu da basit. Bu da basit. Ben aradım şimdi Yağsan'ın distribütörünü. Kim o? Alper abi. Aradım, dedim ki Alper abi dedim. Yani sizin yağlarda dedim hani ibare var mı? Bu böyle böyle bir video çekeceğim dedim. Ya kardeşim dedi, şimdi ben sana yağdan hani var var ama dedi hepsi kopyalanabilir dedi yani. Adam açık ve net söylüyor. Diyor ki yani bunun hepsi kopyalanabilir kardeşim diyor. Eğer bir insan çakma yapmak istiyorsa hepsini kopyalıyor. E adam e geçen gün e, TÜV Türk'e, TÜV Türk'ün orijinal sitesi gibi yapmışlar da e, orijinal sitesi üzerinden adamların muayeneden para şey yapmışlar ya.
Bence zekice.
TÜV Türk'ün orijinal sitesini yapmışlar şimdi yani arkadaşlar böyle şeylere
Abi o siteye onay veren adam kim?
nasıl yani?
Yani sen şimdi Google hesabı açıyorsun.
Ha.
Google hesabından internet hesabı açmıyor musun?
Ya her ne olan bir şey olmuş asfir edilmiş.
Abi burada şey yok mu yani Türkiye'de bunun temsilcisi?
Ne bileyim ya.
Ne iş yapıyor bunlar? Adam abi kullanmış, açığı bulmuş, yapmış. Ne bak şimdi, tamam insanlar dolandırıcı ama yani burada da adam işini yapacak yani.
<laughs> Ya işte bak ne diyorum sana, orijinal sitesini yapmış. E şimdi bunu yapmak zor mu? Türk Türk'ü yapmış herif.
Abi yapar yani, yapar sen.
Yani bunu yapmak da zor değil. Sadece motor yağlarında şunu söyleyeyim arkadaşlar. Siz bu motor yağlarını alırsanız on bin kilometre gidersiniz, aracınızda herhangi bir problem yaşamazsınız. Ama sürekli sürekli aynı yerden çakma yağ doldurursunuz. Aracınız zamanla aşınır, kurum bağlar vesaire vesaire. Bu gibi şeyler motorunuzun içinde motorunuzun ömrünü azaltmak için arkadaşlar çalışır. Bilginiz olsun. Bu yüzden mümkünse motor yağlarınızı tercih ettiğinizde yok kapakmış, yok hologrammış, yok bilmem neymiş, bunlar yerine gerçekten güvenilir, güvendiğiniz distribütörlerle çalışan, e, güvendiğiniz gerçekten faturalı iş yapan arkadaşlar e, motor yağı satıcılarını tercih edin. Çünkü geçenlerde başıma geldi. Adam inat ediyor. Diyor ki bir X firması. Diyor ki illa da diyor ben bunu diyor faturalı bu firmadan aldım. Hatırlıyor musun Octavia'yı?
Hmm.
Çekmedik biz onu.
Aynen.
Çektik mi hatırlamıyorum. X firmasından inadını aldım. Adam hatta bizden numuneyi aldı. Numune çakma çıktı.
Aynen.
Tahlile gönderdiler arkadaşlar. X firmasından yağ dolduruyor adam. Tamam mı? Adam bir ay kullanıyor, bir şey yok. Bir ay sonra bu yağın viskozitesi değişiyor herhalde. Yağ lambası yakmaya başlıyor. Biz burada geliyor basınca bağlıyoruz. Basınçta işte ısılığını bir bar göstermesi gereken ibreyi kaldırmıyor. Gaz veriyor vesaire. Normalde üçe çıkması lazım. bire zor çıkıyor. Yağ lambası yakıyor. Hemen abi boşalttık. Şelimizi koyduk. Yani boşaltmadan önce ilk önce açtık bir yağ pompasından, tabii şüphelenmedik değil ama karteli açtığımızda yağ pompasını test ettik. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Boşalttık abi, şeli koyduk, marşa bastık. Hala yürüyor araba. üç ay olmuştur belki de.
Evet.
Hala yürüyor.
Abi böyle bir fiyat yok yani. Ben bana gelen fiyat belli, bana sattığım fiyat belli.
Abi korkun korkun.
Adam komik ya. iki yüz iki yüz elli liraya yağ buluyor.
Lan ben o fiyata alamıyorum.
Abi litresine beş lira.
Distribütörden ya, yağ senden ben o fiyata bir yağ aldım, bir yağ şekli yok yani.
He. <laughs> Yok şey.
Alıyorsan abi bilmiyorum, farklı bir şey var yani.
Abi beş lira on lira anlarım da abi yirmi lira yirmi beş lira çok büyük.
Litrede oynuyor yani.
He, litre de çok büyük bir rakam ya.
Ya, ya hikaye. Ben inanmıyorum.
Diyorsun.
Yani.
İnternetten yağ alımına ne diyorsun peki?
Abi terlik satan yağ da satıyor.
Alsınlar mı? He.
Don satan yağ da satıyor. <laughs> Yani bu adamlar yağ satanlardan biz yağ alıyoruz.
Onlar nereden aldıkları belli değil ama yani.
Don satanlar <laughs> almıyoruz.
<laughs> Direkt direkt menbaından alıyorsun.
Herhalde abi yani.
Alper abiye bak bu videoda da söylüyorum. Katar'a beni gönder abi. Ben o fabrikayı çekmek istiyorum. Katar hükümetinden mi artık izin alıyorsun? Nereden izin alıyorsan? Ben gitmek istiyorum.
Katar bize ne katar?
Sen gelecek misin?
Yok ya, ben buralarda rahat. <laughs>
<laughs> İyi, tamam o zaman.
Sıcak oralar çok sıcak.
O zaman ben gidiyorum. Arkadaşlar Shell'den çekiliş istiyorsanız Alper abi bana dedi ki bir çekiliş yapabilirsin. Ama dedi takipçilerini görmem lazım. Yani çekiliş isteyip istemediklerine bir bakmak lazım. Ee, gerçi yaz geldi, antifriz olmaz, direksiyon yağı olmaz vesaire. Şey olabilir. Motor clean olabilir.
Evet, engine clean.
Engine clean olabilir. Buna Alper abi karar veriyor bize. O ürünleri veriyor. Ne olduğuna ya da ne istediğinizi, daha çok ne istediğinizi yorumlara yazın. <clears throat> Ben elimden geldiği kadar ondan çarpmaya <laughs> çalışacağım.
Evet.
Durum bu. Yani o zaman sahte yağı nasıl anlayamayız diye bir başlık atayım o videoya.
Evet. Anlayamazsın arkadaş.
<laughs>
<laughs> Abi, ya distribütöründen alırsan soru işareti kalmaz.
Anlayamazsın. Distribütörünü alırsan soru işareti yok.
Aynen.
Dediğimiz gibi bakın bu yağların içinde hani biz çakma diyoruz ya, bazen hakikaten yağ oluyor ama on kırka beş otuz koyuyorlar. Ya beş otuzun içine on kırk koyuyorlar.
Evet.
Ama yağ oluyor yani sonuçta.
Evet.
Ne oluyor? E, kullanıyor bu adam bunu, on bin kilometre gidiyor. Hiçbir sorun çıkartmıyor. Motor sesi de değişmiyor ama sonra sonra içeriden yemeye başlıyor. Anlayamazsınız.
Aynen.
Vallahi anlayamazsınız. Hem de e, kişilere sebep olursunuz. Belki de kendiniz beş yıl bineceksiniz. Kendinize sebep olursunuz. Hiç gerek yok. O yüzden gerçekten güvenilir yerlerden alın. Yok kapakmış, yok bidonmuş, yok hologrammış. Bunları da kafanıza takmayın. Ben şimdi bunu çıkarttığım zaman yine aynı yerden alıyorum ben bunu yani. Bu Shell baskısı olmasa da, bu Q R kodu olmasa da ben bunu gene aynı yerden alıyorum. Aldığım yerin faturası var vesaire. Bunlara mutlaka dikkat edin arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz bir C L H'taydı. Yeni motorda nasıl katran bağlamıştı gördün mü karter?
Aynen.
O harbiden yağ değildi abi. Yemin o var bildiğin petrol ürünü. Petro koymuşlar ya.
Aynen.
Nasıl katran bağlamıştı? Bugün bir C L H motor yapmaya kalkış kaç para abi?
Abi motoru, hadi o motoru yapamazsın artık. Yani her tarafı kurum. Ya iyice böyle yıkanacak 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 da. Bilmiyorum ama bugün bir C L H'ın git sıfır sandık motorunu almaya kalk. Yani bilinen yerlerde en az kırk beş bin lira, elli bin liradan başlıyor.
Vardır değil mi?
Aynen.
Çünkü o motor hem eksantri yemiştir hem granga. Toplasan da motor sesli çalışacak ya da üç gün sonra başka bir tarafı kıracak.
Ne? Geç abi.
Sıkıntı.
O yüzden yani internetten aldığınız yağları, zaten siz internetten bir şey aldığınız zaman yağ, özellikle yağ, yağ filtresi gibi malzemeleri aldığınızda biz burada değiştirmiyoruz.
En iyi yağ. Biz kendimiz değiştirmiyoruz ama diğer şeyler değiştiriyor.
Yani biz burada değiştirmiyoruz. <clears throat> İnternetten yağ alıp geliyorsanız değiştirmiyoruz. Onu söyleyeyim.
Yani biz bunu satıyorsak ekmek yemek için satıyoruz kardeşim. Sen niye hiç...
Ekmek yiyip yememek önemli değil ki abi. Ben burada arabanın adamın yağını değiştirdim, indirdim. Biz kaç kişi de gördük. Adam liften indirir indirmez yatak saran adamları gördük.
Lan bunu açıkla diye yaptım. Ne biçim saldırıyorsun bana ya? Açıkla bir daha, bir şey anlamadım. Ne dedin?
Yani adam dışarıdan almış yağını, yağ filtresini getirmiş. Usta değiştiriyor. Adam daha liften indirir indirmez araba yatak vuruyor.
Sarıyor evet. Yatak sardı.
Evet.
Özellikle bir üç multijetlerle alakalı söyleyeyim.
Evet.
Yağlanması yakıyor abi. Yağ filtresi harbiden yağlanması yakıyor. Ve nasıl yatak sardığını anlamazsınız arkadaşlar. Kat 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 olay bitti. Olay bitti yani. Araba şundan dolayı gerçekten ölür yani. Elinizde patlar. Neyse, bu değerli bilgileri de sözel olarak size verdik. Ya nasıl anlayamazsınız? İşte böyle anlayamazsınız arkadaşlar çakmaya. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Video içerisinde bahsettiğim konuları da mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.